Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Little Fighter oynayacağız. Ve bu sefer Little Fighter iki biraz daha değişik yani. Ya, bu ilk sürümüm olmalı. Böyle bir şey. Açıyoruz şu an, açılıyor. Hero Fighter videoları da çekebilirim isterseniz. Evet, çekerim, çekeceğim. Çekeceğim de. Şu işte Hero Fighter şurada. Ama artık böyle değil. Bu multiplayer oynanıyor. Multi Network Game'den oynanıyor öyle. Oyuna yeni eklemişler. Güzel bir şey yani. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz karşılıklı. Şu an ben oynuyorum. Şimdi savaş yapacağım. Ee, Woody'yi kullanarak hepsini döverim ben. Herkes tek. Ağzınızı yüzünüzü kıracağım hepinizin. Bu çok ezik ya. Herkesi yıktım. Oha, adam bana combo atak attı. Ne oluyor lan, ikiniz bir araya geldiniz, bana mı artistiniz? Bunda öyle yıkıcı hareketler yok ya. Şeyde vardı ama. dört turboda. Ne ezik ama. Hepsini tek başıma döverim. Ben Star Sıkıyım oğlum. Star Sıkı. Star Sıkı, Marty, Marty falan filan. Ne ayaksın lan? Ne ayak hareketleri çekiyorsun bana? Ne lan Davis? Kim artistik taslıyorsun? Ananın be, bir combo atak çekeceğiz var ya. İzin vermiyorlar ona da.
Ah ya. Yine yapamadım. Oba! Combo atak diye ben bunu derim işte. Ne ayaksın lan? Hep adam böyle yapıyor ha, bana vuruyor. Ah be. Piç yani, çok piç. Oha ya, hocan yapabiliyor ama. Haksızlık abi ya. Za. Asiktir. Götü yemiyor, kalkan yapıyor şerefsiz. Şimdi yanına gideyim de biraz. Oh yeah, yendim. Kim dayak ister? Ne ayaksınız oğlum siz, ikiniz bir misiniz? Hay okunu sikeyim be. Abi haksızlık ya. Üf. Amına koduklarımını. Sikeceğim önünüzü şimdi. Dua edin tuşum. Vay ananızı avradınızı, dağıtırım hepinizi oraya. Ha siktir.
Asiktir, görünmez oldu. Amına koyayım ya. Sikeceğim önünüzü, siz bekleyin amına koyayım. Tuşum basmıyor diye var ya, dur lan. Bekleyin. Siz görürsünüz şimdi. Alayını sikeceğim amına. Bunun da kontrollerine pek alışık değilim ya. Hay anan. Anan avradını sikeyim. Ananızı sikeyim. Yine yeniliyorum yine. Alın lan. Ha gelin yenin hadi. Ha. Al. Hadi yenebilen var mı? Gelsin hadi. Hadi gel. Gelin hadi, kim var? Gelsin. Şöyle çakarım var ya. Ne oldu? Götünüz mü yedi? Ha, hepinizi tek başıma yendim. Ne oldu? Götünüz mü yedi? Oo. Adam oldu bu. Hemen evrim geçirdi Louis. X oldu. Louis X. Ha ne oldu? Yedi mi? Ha ne oldu? Yedi mi götün? Vururum valla.
Oha, adam beni döndürüp fırlatıyor. Kodum mu tekme uçururum o. Adam olun sikerim belanızı. Ha, ikiye iki yapalım. Ben buyum lan. Biz yendik. Yeneriz. Oha. Adamı iki metre uzağa attım. Şampiyon biziz lan. Evet, şampiyonlar. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, bir bölümünde daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.